Cümleten hayırlı üretimler arkadaşlar. Bugünkü videomu size daha önceki videolarımda bahsetmiş olduğum benim küçük bir hobi hanem var demiştim, böyle iyi kuşlarımın, kaliteli kuşlarımın olduğu bir oda. Bugünkü videomu oradan yapmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir takım Lacewing'im var. Lacewing Japones. Onların da çok şükür ilk yavrularını gördük arkadaşlar. Şöyle size yuvalıklarını hem bir açılım yapayım hem bir göstereyim. Şöyle tek elle yaptım için arkadaşlar birazcık zorlanıyorum. Şöyle göstereyim size. Burada 3 tane Lacewing Japones yavruları var çok şükür. Evet arkadaşlar. Diğer bir takımım yine baba Lutino arkadaşlar. Ama baba Lacewing, anne Lutino. Altından gelen güzel bir erkek. Bunu da şöyle güzel bir painted dişiyle eşledim arkadaşlar. O dişi de bir çıksın. Çık kızım. Bu takımda böyle güzel bir painted dişiyle eşledim arkadaşlar. Ve altlarında da çok şükür şöyle 6 tane yavrular var arkadaşlar. 2 tanesi kırmızı göz. Muhtemelen lutino. Daha önceki bir basında da şunlar arkadaşlar, bakın şuradan gözüküyor. Kırmızı göz olduğu. Evet. Bu kırmızı göz bir yavru. Bu da yeni çıkmış arkadaşlar. Bu da küçük bebek bir kırmızı göz yavrumuz. Toplam 6 tane yavrular var bunların da. İnşallah bunları da düşürmek, yeme düşürmek kısmet olur arkadaşlar. Burada yine bir takım lütinon var arkadaşlar. Bu dişisi yumurtlayacak. Çık kızım bakalım. Burada arkadaşlar dişisi de içinde, içeride görmüş olduğunuz gibi. Burada yine arkadaşlar bir takım lütinon var. Yine gayet güzel. Pırpırları 10 numara. 2 tane de yavrular var arkadaşlar burada. Artık onlar da iyice tüylendi.
Sonra arkadaşlar burada şöyle bir takım erkeğim Texas'tan gelme taşıyıcı bir erkek. Dişisi de şöyle arkadaşlar Gold Texas bir dişi. Erkek şov boyutunda arkadaşlar. Dişi jumbo. Bunların da bir yavrularını kaçırdım başka bir kuşun altına arkadaşlar. 3 tane yavruları var burada onların da. Muhtemelen herhalde üçü de Gold Texas olacak arkadaşlar ama çok güzel ve vasıflı bir yavrular olacağına ben eminim. Çünkü babaları çok iyi arkadaşlar. İzmir'den çok değerli bir üretici arkadaştan almıştım babasını. 2019 bileziklidir arkadaşlar. Daha yeni ilk yavrularını almak nasip oldu. İnşallah yeme düşürmek de nasip olur. Burada bir tane Lacewing erkeğim var arkadaşlar. Beyaz Lacewing. Bu benim kendi yavrum. Onun da dişisi yine arkadaşlar Gold Texas bir dişi. Çık kızım bakayım. Çık güzel kızım. Evet. O da görünüyor güzel vasıflı bir. Bu da jumbo boyutunda arkadaşlar. Bunda bir tane Lacewing yavrusu kaldı. Diğer kardeşler Lacewing o yeme düştü. İki de yumurta yapmış arkadaşlar. Bunları bu sezon dinlendirmeyeceğim. Zaten bunlar dinlendiler. Yani bunlardan ben uzun zamandan beri yavru almadım. Burada arkadaşlar bir takım böyle güzel bir eşlemem var. Dişisi Sky Blue Texas. Erkeği de sarı Lacewing. Limon Lacewing arkadaşlar, pardon. Bunlar da bakalım güzel bir yavrular gelecek inşallah. Beklemedeyiz. Burada benim eski emektar kuşlarımdan kendi bilezik 2019 bilezikli bir güzel bir parçalı erkeğim. Bunun da arkadaşlar dişisi beyaz jumbo boy. Bu şurada da 4 tane yumurtası var arkadaşlar. 2 tane yavrusu çıktı. Biri kırmızı göz lutino. Arkadaşlar erkeğin soyunu ben çok iyi biliyorum. Erkeğin anne babası kırmızı göz lutinolardan gelme. Bunlar parçalattı. Ve altından sürekli yani 5 yavrunun 4'ü muhakkak sarı DF ya da lutino geliyor arkadaşlar. İyi güzel bir kan. Bu da yine arkadaşlar çok güzel bir show Texas erkeğim var. Arkadaşlar bu da 2019 bilezikli. İzmir'deki çok değerli bir arkadaşımdan almıştım bu kuşumu da. Ancak yavrusunu almak nasip oldu. Burada arkadaşlar onun dişisi de güzel bir gold Dişiyle eş ettim. Yumurtladı çok şükür. Yani ikinci basım yumurtaları. Şu an 3 tane yumurtası var. Bir tane yavru büyüttü arkadaşlar. Yani maalesef bu iri kuşlar birazcık zahmetli yavru büyütüyorlar ama bir tane yavrusunu almak nasip oldu çok şükür. Burada arkadaşlar benim üretmeyi çok istediğim kara kanatlarım var. Yeşil kara kanatlar. Bir takım da bunun mavisinden sipariş verdim arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla onlar da kümesime gelecek ve güzel bir mutasyon odası olacak burası arkadaşlar. Burada yine bir takım yaptım bunları yeni. Dişi limon lacewing arkadaşlar. Erkek Sky Blue Texas Japones. Bunlar da güzel bir takım olacak inşallah. Bunlar da yumurtaya yakınlar. Sonra arkadaşlar burada yine benim kanını çok iyi bildiğim altından yani ağırlıklı Lutino ve sarı DF gelen bir takımım. Abi arkadaşlar bunları dinlendirmeye ayırdım. Bunlar dinlenecekler Allah kısmet ederse. Önümüzdeki sezon için bunları hazırlayacağız. Burada yine güzel bir erkek sarı yüzlü benim çok sevdiğim bir kuşlardan. Dişisi de gördüğünüz gibi opal mavi bir dişi. Bunların da arkadaşlar bunları artık dinlendireceğim. Gerçi ikinci basımları ama yani büyük kuşlar oldukları için birazcık dinlenmeleri bence gerekli arkadaşlar. Bunlar da yavrulara bakın, yavrularına arkadaşlar. İnan çok güzel bir yavru. Sarı yüzlü. Babaya benziyor. Burada yine ağırlıklı verdikleri yavrular mavi ağırlıklı. Burada da güzel arkadaşlar. Yani kullanmış olduğumuz mama arkadaşlar inci mama. Aynı zamanda da satışını yaptığım bir mama. Ve rasyon toz kullanıyoruz. Daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Arkadaşlar inanın çıkan yavrular annelerinden babalarından daha iri oluyor. Daha güzel oluyor. Bazen ben bile diyorum yani bu kuşlardan bu yavrular nasıl yeme düştü diye ben bile hayret içerisinde kalıyorum yani. Burada da yine çok güzel bir erkeğim resesif arkadaşlar. Dişisi de güzel böyle gri bir dişi. Bunlardan da bir tane yavru almak nasip oldu. Bunları dinlendirmeye ayırdım arkadaşlar. Erkek birazcık tüye girdi. Onun için dinlensinler bu sezon. Seneye kısmetse çalışacaklar. Evet arkadaşlar burada yine güzel bir beyaz lacewing takımım var. Bunlar da yeni eşleme yaptığım, yavrusunu yumurtasını beklediğimiz bir takım. Burada yine arkadaşlar güzel bir Jumbo Boy Texas.
Takımım var. Bunlardan da yavru yumurta beklemedeyiz. Burada arkadaşlar şöyle güzel bir TCB erkek Texas'ım. Yine kendi yavrum. Sarı Lacewing. Bunların da yumurtaları var arkadaşlar. Burada yine Antep'ten çok değerli bir arkadaşımdan aldığım şöyle bakın arkadaşlar. Desen pırpır harika. 10 numara bir Texas erkek. Dişisi de yine çok değerli bir üreticinin bileziğini taşıyor arkadaşlar. Sarı Lacewing altında 4 tane yavrusu var. Muhtemelen 4'ü de Texas arkadaşlar. Evet, burada yine bu senenin favori kuşlarından Rainbow Japanese arkadaşlar. Erkek de yukarıda. Erkeğin desen, tepe çok güzel arkadaşlar. Erkek mantolu, dişi tek kanat. Çalışma kuşları bunlar ama altlarından ben Japanese geleceklerine eminim. Çok iyi bir üretici arkadaştan aldık burada arkadaşlar. Aldığımızda yavrulardı. Artık bunlar da kısmet. Kısmetse Eylül ayında eşe atacağız. Bunlar arkadaşlar benim az önce bahsetmiş olduğum takımın yavrularından sarı DF'ler. Bu yine mavi spangleler. Şurada bir tane arkadaşlar Lacewing'im var. Yeni yeme düştü. Birazcık nazlı ama inşallah hayırlısıyla yemden sağ salim yiyecek arkadaşlar. Şurada az önce bahsetmiş olduğum kuşların yavrusu. Harika bir Texas, Show Texas yavru arkadaşlar. Bunlar kendimize ayıracağız bu sene. Seneye kısmet olursa yine karşıda bir tane jumbolarımdan bir Texas yavrum var arkadaşlar. Bunlar Allah kısmet ederse önümüzdeki sezonun artık yetişmez ama 2022'de sonuna doğru veya 2023'ün başına doğru bunları atacağız eşe. Burada da arkadaşlar dinlenmede. Hatta hiç yavru almadım. Yani yavru olan da Texas'lı arkadaşlar. Burada bir tane çok güzel bir tane follow dişim var. Orada bir Texas erkek. Burada bir dişi. Burada Texas'lar. Yani buradakilerin çoğu arkadaşlar Texas yani kısmetse Eylül ayında. Burada bir tane dilit erkeğim var. Güzel. Burada yine bir dişi. Burada Lacewing bir dişi. Burada yine Texas'larım var arkadaşlar. Bunlar da Allah kısmet ederse Eylül ayında eşe atacağız. İnşallah yavrularını almak nasip olur. Sizlerle paylaşmak da nasip olur arkadaşlar. Bugünkü videom dediğim gibi, bahsettiğim gibi arka taraftaki o benim özenle bezenle büyük bir merakla edinmeye çalıştığım ve ciddi paralar harcadığım bir kümes burası arkadaşlar. Yaklaşık buraya yani bir 20-25 bin civarı bir para harcandı.
İnşallah Allah emeklerimizin karşılığını almayı nasip kısmet eder arkadaşlar. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Herkese hayırlı üretimler, hayırlı akşamlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkesin her şey gönlünce olsun arkadaşlar. İyi akşamlar.